Tung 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 sahur. Ano kalian? Hi, layaknya pukulan kentungan seperti
Ben ne indirdim oğlum ya? <laughs> Çok büyük virüs potansiyeli var. Çok büyük virüs potansiyeli var bak. Bak işte dedim lan. Neyse bugün de bir virüs daha yiyeceğiz evet. What is sahur? Müslümanları falan bizim sahur anlatıyor işte. Valla nasıl bir oyun bilmiyorum. Hiç izlemedim. Görmedim. Yani bir konuyu biliyorum. Dun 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 sahur diye bir elinde garip bir şey olan bir şey vardı. O nasıl bir tanım ya? F'den gözlerini aç. Gözümü açtım da ne gördüm? Bu ne? Kapkaranlık. Ha yavaş yavaş. Yatağım da güllü müllü. Korktum. Saat üç oldu mu bile diyor. Sahur vakti diyor. Ama hala uykum var diyor. Bir de uyudum diyor. Gözlerim çok yoruldu diyor. Gözlerim çok yoruldu. Nasıl bir tabir? Ee, geri uyuyacağım diyor. Aa sahura kalkmadık. Alarmı kapayıp uyuyoruz. Ha, sahura kalkmadık. Alarmı kapadık, uyuduk. Kapı çaldı. Oğlum bizim evimiz bundan mı ibaret? Kapıyı kim tıklatıyor? Evde başka kimse yoktu. Tövbe bismillah. Evimde ışık yok. Fenerle mi geziyorum ben cidden? Allah kahretsin. Nereden açıyorum? Bu ne? Merhaba. <laughs> Selektör atıyorum ben. Oğlum! Allah'ım ya Rabbim. Kalktı bir tane. Neredeyim? Al işte elin sahur bilmem nesi kaçırdı bizi. Bu mekan da ne? Koşma da var, Allah kahretsin. Ya kaçırdı yere de bak ya. Labirentteyiz oğlum. Stamina harcamak istemiyorum, koşmayacağım. Bu nasıl bir giriş lan? Aa ışık var. Bu ne? Basılmıyor neyse. Aa bu ne? Altı sahur yemeği topla buradan gitmek için. Bu nasıl bir oyun ya? Altı sahur yemeği ne lan? Altı lan. Korktum oğlum. Ha.
Ne bu? Kim sahurda bu? Lan! Abi. Özür dilerim. Özür dilerim vallahi gerçekten. Geliyor. Geliyor. Gelme. Geliyor mu? Koşamıyorum. Yeminle koşamıyorum. Geliyor. Geliyor. Dun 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 sahur. Eskili. On koşamıyorum. Niye koşamıyorum? Rahat bırak. Bilmem ne yemi. Ananı geldi. <laughs> Geldi. Öldüm. Neredeyim? En baştan başlattı bir de. Ananı. Ha ben geri nereden bulacağım orayı? O hangi sahurda? Bunu bu ne? Yazar mısınız? Bu ne? Geliyor. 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 Aha geliyor. Falan nereye gidiyorum hiç bilmiyorum. Ha gördüm. Hızlı al şunu. Çık. Aa burada da var la bir tane. Geliyor. Geldi. Anam ne yapacağız? Şimdik, şimdik tutucu sahur, tutucu sahur. Ay! Bu ne lan? Vespade sösök dün dün dün. Geliyor. Yine geliyor Allah'ın belası. Yumurta. Geliyor mu? Geliyor. Evet abi geliyor. Koşamam maalesef. Staminam çok hızlı bitiyor. Ha bu ne lan? Oo! Dun dun dun. Gel lan. Yiyorsa gel lan şimdi. Karşıma çık da bir göreyim. Geldi. Vallahi geldi. Orada geldi evet. Ve ben yine kapana sıkıştım. Git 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 git. Kabul etmiyorum. Git git. Geliyor geliyor. Nik, bitirmem lazım. Ben bıktım bu oyundan. Aa ikincisini de bulduk. Ya yaklaştım zaten tak tuk tak tuk ses geliyor. Baltayı bulduk, güzel. Yaklaşsın. Geldi tamam. Şuradan kaç. Tamam güzel. Aa sonuncuyu da bulduk. Çok iyi.
Şimdi nereye gitmem lazım? Ne yapacağım? Geri mi dönmem lazım? Abi yolu buldum mu? Buldum, güzel. Aç abi, aç kapıyı, aç. Aç. Lütfen. Allah'ım lütfen bitmiş olsun. Aa, gelmemesi mi lazım bunu yaparken? Ha, sahur yemeği, sahur. E şimdi ne olacak dedik? Oturup yiyeceğiz mi? Oturduk. Sahurumuzu yapacağız galiba. Ah, ah, az kalmış. Arkamda. Tam arkamda. <laughs> Duruşa bak.
Tung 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 sahur.
Abi böyle oyun mu olur ya? Aa, rüya mı gördüm? Dün dün sahur ne diyor? Saat ne diyor? Sahur yapmam gerek diyor. Gidelim abi. Ha, İlk önce telefonu alacağız. Bakacağız saate. Bunları açmam lazım diyor. Bak. Bunu oyunun başında akıl etseydik belki olmayacaktı bunlar. Hala saat üç. Tamam, iyi, sahura geç kalmadım çok şükür diyor. Ama yemek yapmam lazım ilk diyor. Bitti oyun, Allah'a şükür. Çok saçma bir oyundu. Ne? <laughs>